İskandinav ülkelerinden İsveç, Norveç, Danimarka ve Finlandiya'da Ramazan ayının ilk teravih namazı kılındı.
Ya öğrenen olacağız. Şu anda
Stockholm, Fittja'da bulunan ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı Fittja Ulu Camii'ye gelen Müslümanlar, Türkiye saatiyle yirmi üç otuz beşte başlayan teravih namazlarını birlikte kıldı. Erkeklerin yanı sıra kadınlar da teravih namazını cami ve mescitlerde kılmayı tercih etti. Norveç'teki Trondheim kentinde teravih namazı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği saate göre Türkiye saatiyle sıfır dörtte, Finlandiya'daki Tampere kentinde ise Türkiye saatiyle sıfır yedide kılındı. Öte yandan daha kuzeyde bulunan yerleşim yerlerinde yaşayan ve sayıları çok az olan Müslümanların bulundukları bölgelerde yaz aylarında güneşin hiç batmaması nedeniyle Müslümanların Mekke'deki vakit saatlerini uyguladıkları, Türklerin ise yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği saatlere bağlı kaldıkları öğrenildi.
veremediği, borç alıp da veremediği.
Belçika'da ise Brüksel Belediyesi Ramazan boyunca akşam vakitlerinde alışveriş yapan Brükselli Müslümanların rahatça alışveriş yapabilmeleri için trafikte düzenlemeye gitti. Sürücülerin tarihi Molenbeek üzerindeki yolları tercih etmemesini isteyen yetkililer, mağaza sahiplerinden de ürün teslimlerini sabah yapmalarını istediler. Belediye trafik gözetimi için polisten de yardım alacak.